Bana sadece birkaç dakikanızı verirseniz, size tam oluştuğu anda yüksek olasılıklı hareketleri yakalamak için güçlü bir hacim tabanlı gösterge kullanan benzersiz bir breakout stratejisi göstereceğim. Bu, fiyatın nerede kırılabileceğini tahmin etmekle ilgili değil, büyük paranın ne zaman devreye girdiğini ve hareketi güçlü onayladığını bilmekle ilgilidir. Bu strateji, BigBeluga'nın Volumatic Support Resistance Levels göstergesi üzerine kuruludur ve bunu bir filtreyle daha nasıl birleştireceğinizi öğrendiğinizde piyasayı tamamen farklı bir şekilde göreceksiniz. Öncelikle ana göstergeyi ekleyelim. TradingView'u açın. İstediğiniz herhangi bir grafiği ve zaman dilimini yükleyin, ardından göstergeler sekmesine gidin. Volumatic Support Resistance Levels yazın ve BigBeluga tarafından yapılanı seçin. Eklediğiniz anda, destek için yeşil bölgeler ve direnç için kırmızı bölgeler göreceksiniz. Her bölgenin içinde, o seviyede ne kadar işlem yapıldığını gösteren histogram dolgu vardır, ne kadar kalın ve koyuysa, o seviyede o kadar fazla hacim yoğunlaşmıştır. Ayrıca bazı bölgelerde küçük yuvarlak işaretleyiciler fark edeceksiniz, bunlar, o fiyat seviyesinde katılımda ani bir artış olduğunu söyleyen yüksek hacim uyarılarıdır. Ve en önemli görsel ipucu turuncu mumlardır, bu mumlar, o hacim patlamalarına neden olan barları vurgular. Onunla işlem yapmadan önce hızlıca ayarlayalım. Ayarları buradan açın. Input sekmesine gidin. Length değerini 100 olarak değiştirin. Resistance Max Volume Percent ve Support Max Volume Percent varsayılan olarak 80'dir, ancak ben bunları 50'ye indiriyorum ki gösterge daha fazla bölge tespit etsin ve daha fazla potansiyel kurulum versin. Bars Max Volume Percent, mumların ne zaman turuncuya döneceğini kontrol eder ve bunu olduğu gibi bırakıyorum. Style sekmesinde tüm görsel öğeleri, bölgeler, işaretleyiciler ve turuncu mumlar, açık tutun, böylece tam resmi görebilirsiniz. Şimdi stratejiye geçelim. Öncelikle trend yönü ve hacim gücüne ihtiyacımız var, bu yüzden başka bir gösterge ekleyeceğiz. Göstergeler sekmesini tekrar buradan açın. Ardından, yine BigBeluga tarafından yapılan Volumatic Variable Index Dynamic Average'ı, yani VDI'yi arayın. Göstergelere gidin, arayın ve ekleyin. Öncelikle bu göstergenin ayarlarını stratejimize göre değiştireceğiz. Ayarları açın. Ayarlarda length değerini 100 yapın, momentumu 20'de bırakın, ardından Style sekmesinde yalnızca ilk çizimi açık tutun, ikinci çizimi ve çizgileri kapatın. Bu size trend yönünü gösteren büyük renkli bir bulut verecektir, boğa piyasası için yeşil, ayı piyasası için kırmızı. Ayrıca alış hacmini, satış hacmini ve delta hacmini gösteren bir veri paneli olacaktır.
Delta hacmi, alış ve satış hacmi arasındaki yüzde farkıdır ve gücü doğrulamak için bunu kullanacağız. Alış işlemi için 4 şeyin gerçekleşmesi gerekir. Çevrenizdeki herkesin yapay zekadan faydalandığını düşünüyor ama nereden başlayacağınızı bilmiyor musunuz? Daha fazla beklemeyin, bugün başlayın. Ücretsiz ticaret botumuzun kullanımı basittir, yapay zeka ile güçlendirilmiştir ve size her gün %1'e kadar kar kazandırabilir. Şimdiden 50.000'den fazla üye katıldı. Ücretsiz erişim için hemen aşağıdaki bağlantıya tıklayın. Bu, yapay zekanın gücünden yararlanma ve finansal artışa doğru bir adım atma şansınız. Birincisi, Nvidia trend bulutu yeşil olmalıdır, bu da piyasanın boğa aşamasında olduğunu gösterir. İkincisi, kırmızı bir direnç bölgesinin üzerine çıkan bir turuncu mum görmek isteriz. Üçüncüsü, bu breakout mumundan önce en son oluşan yeşil destek bölgesinde iki küçük yeşil nokta olmalıdır. Bu, kırılmadan önce destek seviyesinde güçlü bir hacim patlaması olduğunu gösterir. Son olarak, paneldeki delta hacmini kontrol edin ve artı %10'un üzerinde olduğundan emin olun. Tüm bu koşullar doğruysa, bu breakout mumu kapandığında alışa gireriz. Stop loss'u breakout mumunun en düşük seviyesinin hemen altına koyarız ve en az 1,5 kat riskimizi hedefleriz. Bu kadar basit. Satış işlemi için ise tam tersi geçerlidir. Birincisi, trend bulutu kırmızı olmalıdır. İkincisi, yeşil bir destek bölgesinin altına inen bir turuncu mum görmek isteriz. Üçüncüsü, bu kırılma mumundan önce en son oluşan kırmızı direnç bölgesinde iki küçük kırmızı nokta olmalıdır. Bu, fiyat düşmeden önce dirençte güçlü bir hacim patlaması olduğunu doğrular. Son olarak, delta hacmi eksi %10'un altında olmalıdır. Tüm bu koşullar sağlanıyorsa, mum kapanışında satışa gireriz. Stop loss'u breakout mumunun en yüksek seviyesinin hemen üzerine koyarız ve 1,5 kat riskimizi hedefleriz. Şimdi bunun gerçek zamanlı olarak nasıl çalıştığını görebilmeniz için bazı örneklere bakalım. İlk alış örneğinde piyasa yükselişte ve trend bulutu tamamen yeşil. Bu seviyede yoğun alış hacmini gösteren birçok yeşil nokta ile bir yeşil destek bölgesi oluştu. Fiyat yükseldi ve sonunda kırmızı bir direnç bölgesine yaklaştı. Ardından, bu direnci yalnızca test etmekle kalmayıp kapanışta net bir şekilde aşan güçlü bir turuncu mum gördük. Delta hacmi %10'un üzerinde, bu da breakout'un güçlü alış baskısıyla desteklendiğini doğruluyor. Tüm koşullar sağlandığında breakout mumu kapanışında alışa giriyorum. Stop loss'u açıklandığı gibi mumun en düşük seviyesinin hemen altına koyabilirsiniz. İşleme devam edersek, fiyatın neredeyse hemen yükseldiğini ve beklediğim sürenin yarısından daha kısa sürede 1,5R hedefine ulaştığını görebiliriz. İkinci alış örneğinde, yine Nvidia'dan yeşil trend bulutumuz var, iki yeşil nokta ile güçlü bir hacim patlamasını işaret eden destek oluştu. Fiyat, yakındaki kırmızı bir direnç bölgesinin hemen altında birkaç mum boyunca konsolide oldu ve baskı oluşturdu. Ardından, bu direnci güçlü bir şekilde aşan ve üzerinde kapanan patlayıcı bir turuncu mum geldi.
Delta hacmi tamamen %10'un üzerinde. Bu tam anlamıyla ders kitabı gibi bir sinyal. Burada satış pozisyonunu hemen açabiliriz ve stop loss breakout mumunun altına konabilir. Bazı işlemler çok hızlı bir şekilde kar hedefine ulaşırken bazıları zaman alabilir. Ayrıca trailing stop loss ve kar alma yöntemini de kullanabilirsiniz. Şimdi satış işlemi örneklerine geçelim. İlk satış örneğinde, Vidya trend bulutu koyu kırmızı, bu da güçlü bir ayı piyasasını gösteriyor. Önceden iki kırmızı nokta ile oluşan direnç seviyesi, satıcıların gerçekten devreye girdiği noktayı işaret ediyor. Fiyat bir süre yatay hareket ettikten sonra, agresif bir turuncu mum yeşil bir destek bölgesini kırdı ve altında kapandı. Delta hacmi eksi %10'un altında, bu nedenle satış baskısı baskın. Burada satış pozisyonunu açabiliriz. Stop loss mumun en yüksek seviyesinin hemen üzerine konabilir ve fiyatın yumuşak bir şekilde aşağı inerek kar hedefine ulaşmasına izin verilebilir. İkinci satış örneğinde, yine Vidya'da kırmızı bir trend ortamındayız. Piyasa, önceden iki kırmızı nokta ile bir direnç bölgesi oluşturmuş ve bu, güçlü satış hacmini doğrulamıştı. Kısa bir düzeltmenin ardından fiyat yakındaki yeşil bir destek bölgesine yaklaştı. Ardından, bu bölgeyi doğrudan kıran ve dip seviyede kapanan bir turuncu mum gördük. Delta hacmi yine eksi %10'un altında. Her şey mükemmel bir şekilde örtüşüyor. Tam bu noktada satış pozisyonu açılabilir. Bu stratejinin bu kadar iyi çalışmasının nedeni, gördüğünüz her breakout'u işlemememizdir. Sadece arkasında gerçek bir yapı olan, yakın zamanda önemli bir seviyede güçlü bir hacim patlaması, trend uyumu ve bir tarafın piyasayı tamamen kontrol ettiğini doğrulayan delta okuması olan breakout'ları işlemelisiniz. Tüm bu parçalar bir araya geldiğinde, breakout'ların devam etme olasılığı çok daha yüksektir. Volumatic Support Resistance Levels göstergesi size piyasanın güveninin tam olarak nerede olduğunu gösterir. VDI ise genel ortamın o breakout'u destekleyip desteklemediğini ve hacmin alıcılara mı yoksa satıcılara mı yoğunlaştığını söyler. Bunları bir araya getirdiğinizde, piyasalarda ve zaman dilimlerinde çalışan temiz ve tekrar edilebilir bir breakout stratejiniz olur. Kendiniz test edin, bu mükemmel kurulumları bulmayı pratik edin ve bu strateji kısa sürede en güvenilir işlem araçlarınızdan biri haline gelebilir. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.